Ee, bir başka tuhaf bölümle devam edeceğiz. Hanımlar, beyler, o mu bu mu? Sevgili izleyenler, bu hafta e, Berkay Ateş'e kiminle e, romantik bir akşam yemeğine çıkmak istersin diye soracağız. İşte e, seçenekler. Pınar Deniz'le mi yoksa Güven Murat Akpınar'la mı? Olabilir. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Hayır, Güven'in bir de fotoğrafı. <laughs> Yani şey demiyor mu? <laughs> Benimle çık Beko. Gülüm benimle çık diyor. <clears throat> Pınar Deniz de arkadaşım tabii ki, beraber oynadık, çok da severim.
Vallahi olabilir. Evet.
Ee, Güven Murat Akpınar'la romantik bir akşama çıkmak isterim.
Peki Güven Murat Akpınar'la devam ediyoruz. Güven Murat Akpınar'la mı yoksa Zendaya'yla mı çıkmak istersin?
Güven Murat Akpınar'la çıkarım deyip böyle sonuna kadar gitsem ya. <laughs> Çünkü biz çok keyif alıyoruz. Bildiğiniz için bunu ilkine koydunuz ki.
Evet.
Ee, bir de yok.
Bir yerden sonra bırak da Zendaya'ya falan geç diye. Yok mu? Gerçekten mi? Güven Murat Akpınar'la mı devam ediyoruz?
Aynen.
Güven Murat Akpınar mı yoksa Selena Gomez mi?
Şimdi.
Evet.
Şimdi romantik akşamı konuşmamız gerekiyor.
<laughs> Romantik akşam konuşalım.
Nasıl bir romantik akşam?
Sen nasıl istiyorsan.
Romantik oturduk, yemek yedik, muhabbet ettik vesaire.
Aha. Gerisi bizi ilgilendirmiyor.
Yok canım, gerisiyle ilgili değil yani.
Aynen.
<clears throat> Selena Gomez'le devam ederim. Çünkü onu Güven'e anlattığım zaman Güven'in heyecanını düşünüyorum. <laughs> Yani Güven'e döndükten sonra <clears throat> ne diyorsun lan <laughs> diye anlat Beko.
<laughs> Peki. Peki Selena Gomez mi, Dua Lipa mı?
Selena Gomez.
Oy. Aa.
Aa ne bu be? Ne bu?
Sevgili izleyenler, kendimi açık ettim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ne, Dua Lipa'yı beğenmiyor musun?
Yok.
Selena Gomez'i beğeniyorsun.
Daha iyi yani.
Dua Lipa daha iyi.
Ya şimdi Selena Gomez'i beğenmek gibi değil. Yani bir noktada iş dördüncüsünde Güven Murat Selena Gomez'e geldiği için. Gomez'e.
Gomez.
<laughs> Evet.
Anlamış gibi yapıp devam ediyorum. <clears throat> Selena Gomez mi, Anne Hathaway mi? Ne oldu? Kafam bir atmaya başladı. Anlatırsın Güven'e.
<laughs> Artık Güven'i aramam. Arar açmam. <laughs> Meşgulüm derim. En.
Anne mi?
Hı hı.
Neden?
Ne bileyim, daha cool bir kadın.
Sen Anne Hathaway'in fotoğrafına kurt gibi mi bakmaya çalışıyorsun şu an?
Yok.
İnşallah etkilenir.
Sadece güzel anlarda kurt gibi bakarım.
<laughs> Aynen.
E, uzağı göremediğim için.
Aynen abi. <laughs> Anne Hathaway mi, Jennifer Lawrence mı?
Ya bir durun ya beni... <laughs>
Etki altında bırakıyorlar.
En.
Anne.
Evet.
Anne'le devam ediyoruz. Anne.
Ama bak benim oturuşum <laughs> değişti. Benim tavrım değişti.
Anne'le biz gidiyoruz.
Evet devam et. İbo.
<laughs> Anne Hathaway mi, Sergen Yalçın mı?
Şimdi hocamla, hocamla oturmuşluğumuz yok.
Evet. Evet.
Ama büyük hayranıyımdır. Çok severim.
Evet. Bizde.
Romantik bir akşam olduğu için şimdi Sergen Hoca'yla romantik bir akşamı ne bileyim nasıl yapacağız?
Olmaz, doğru.
<clears throat> Yani Sergen attı şampiyonluk geldiğinde ben tribündeydim mi diyeyim. O da aynen ya diyecek bin dil falan en.
Evet. Aynen, tabii. O yüzden Anne'le devam ediyoruz.
Evet.
Anne Hathaway mi, Aras Bulut İynemli mi?
Canımın içi ya.
Evet.
Çok seviyorum.
Evet, biz de çok seviyoruz.
Özledim de. Neredesin be oğlum? <laughs>
Aa,
Açılsın tiyatrolar diyorum. Durumum kötü diyorum.
hakikaten.
<laughs> Ee, hadi, hadi, hadi canım Aras'la içeriz.
Aa, öyle mi?
İçeriz canım ara... Ya, ya içeriz diyorum, özür dilerim.
Nerede içiyorsun?
<laughs> Bizim <clears throat> anılarımızı şey yaptım.
Senin ağzına tüküreyim.
Romantik bir akşam yemeği yeriz.
Aras'la mı?
<clears throat> Aras'la yeriz.
Anne Hathaway, Aras.
En, en, hadi, hadi Aras kusura bakma. Kusura bakma.
Bu çocuk atak mı geçiriyor?
<laughs> Evet.
<laughs> Anne Hathaway.
Evet.
Tamam.
Zorlanıyorum bu şeyde biliyorsun.
Evet. Peki Anne Hathaway mi, Gal Gadot mu? Bu nasıl okunuyor lan?
Ben, ben bilmiyorum hanımefendiyi.
Gal. Aa, nasıl bilmiyorsun be?
Bilmiyorum.
O zaman Anne Hathaway mi?
Ama bu hanımefendi de...
Tanımak isterim diyorsun.
Hayır. Arkadaşlar bakın.
Beni yanlış anladınız.
Bu programın bu bölümü kelle koltukta.
Yok.
Bunun adı o, bu mu, şu değil. <laughs> Bunun adı kelle koltukta yani. Gittin gittin, yaşadın kalktın. Ee, bir, bir tanımıyorum. O benim ayıbıma verin ya da bilmiyorum. <clears throat> Tamam durun üstüme gelmeyin. Tanımıyorumu kesin ya da. Ee, bir baktığım yerden al kurt.
Aynen. Ee, peki o zaman en
En, en diyorum. En, enle devam etmek istiyorum. Çünkü bir şey yapmadığım insanlarla şey yapamayacağım.
şey yapmadım ne? En, ben asla anlamıyorum. Nece konu?
Artı ben dedim ama dil altım. <laughs> Benim dil altım. Saatim geldi dedim.
O zaman <clears throat> Anne Hathaway ile gidiyor romantik yemeğe.
Güzel.
Vay be sevgili izleyenler.